Şimdi arkadaşlar son 2 senedir bizim aldatan adam yazısı gibi yazıların altına yeni tip bir sorun düşmeye başladı. Şimdi karımı aldattım, öğrendi ne yapacağım gibi sorular geliyordu ama bu yeni tip sorunun ilginç bir özelliği var. Yani genelde soru şu oluyor. Abi karımı aldattım, kısa süreli tırnak içinde dert olmayan şeyler. Senin için dert değil de. Benim aldattığımı öğrendi. Şimdi evliliğimiz çok kötü. Benimle konuşmuyor, boşanma davası açıyor. Bir de şöyle şeyler söylüyorlar genellikle saçma sapan. Abi alt tarafı elimin kiri olan bir iki kadın için evliliği çöpe atıyor. Abi ona da böyle söyledim. Dedim alt tarafı bir gecelik iki gecelik şeyler yapma böyle. Şimdi çok aptalca bir laf. Hiç ağzını açmasan daha iyi. Çünkü aman dert etme canım dediğin zaman ne oluyor? Farkında bile değilsin. Bir daha yapacağım diyorsun. Çok önemli değil diyorsun. Fakat konuşmak istediğim bölüm burası değil. Can alıcı ve 2 senedir değişik olan bölüm, 2 yıldır karşılaşmaya başladığım bölüm şu. Abi hani kadınlar yüksek değerli erkekleri paylaşmaya ses çıkarmazdı? Yüksek değerli erkekler aldatsa da affederlerdi. Bu okur sorularından birini feministlerin biri alıntılayıp tweet atınca bu kafa yapısı viral olmuştu bu arada Twitter'da. Burada benim verdiğim yanıtlara da itirazlar olmuştu. Daha doğrusu yazının içinde çok olmuştu. Yani ben ya ne yapıyorsun kardeşim, ne yüksek değerli erkeği affeder falan, nereden çıkarıyorsun gibi usuruplu bir şekilde anlattığımda işte sen bilmiyorsun, yüksek değerli erkeği kadın affeder. Sen bilmiyorsun ama erkeğin aldatması aldatma sayılmaz. Erkek evine baktığı sürece arada aldatsa da sorun olmaz. Şimdi maalesef ben biliyorum arkadaşlar. Ve bu saçma sapan kafa yapısının nereden geldiği konusunda da az çok bir fikrim var. Şimdi son 2 senedir bu meşhur olan Kongo Dandy kılıklı Kevin Samuels'ın lafı bu. Ve online pezevenklikten kayıp oğlanların kralı rolünü oynamaya çalışan Andrew Peter Pan Tate'in lafı. Şimdi ondan önce de yani Andrew'den önce babasının Wall Street'ten çaldığı milyonları pokerden kazandım diye kiraladığı yatlarla, kadınlarla, evlerle ve arabalarla hava atan erkek Kardashian kılıklı Dan Bilzerian vardı. Ama o sadece hava atıyordu. Tate hem hava atıyor hem de Neverland'ın maskülen kanaat önderliğini oynuyor biliyorsunuz. Bu iki insan son 2 senedir yayıyor bunu. Böyle Türkiye'de de yayılmaya başladı. Yani bundan bahseden insanlar var. Şimdi biliyorsunuz erkeğin aldatma konusunda toleransı çok azdır. Zira aldatma erkeğin başka bir erkeğin çocuğunu yetiştirmesiyle sonuçlanabilir. Size şöyle bir şey gelebilir. Yani kadının aldatma konusunda nasıl bir kaybı var? Yani aslına bakarsanız çok saçma böyle düşünmek ama diyelim ki böyle düşünüyorsunuz.
Ve kadınlar aldatmayı affetmeye daha meyilli görünürler. Ama aldattım affeder ne olacak falan çok saçma bir laf. Ya da böyle bak eskinin kadınları affediyordu diye bir kafa var. Yani bunun ardından da yahu erkek ailesine baktıktan sonra arada bir Zeki'nin götürdüğü yere gitmiş ne olacak diyen de var. Bu çok sığ ve bilimden uzak bir bakış açısı arkadaşlar. Yani ne olacak diyorlar ama yani erkek aldatmış elinin kiri ne olacak? Buna niye böyle psikolojik şey çıkarıyor? Çünkü mesela bazıları diyor ki yani karım psikolojik bunalıma girdi ben aldattıktan sonra bir türlü düzelmiyor, boşanmak istiyor. Ne olacaktan oraya geliyor. Niye böyle olduğunu aslında tarihsel ve evrimsel perspektifte düşünürseniz anlamak çok zor değil. Şimdi sizinle bir makale paylaşacağım. Ekrana yansıtacağım. Aşağıya da linkini koyarım. Bu makalenin bazı bölümlerini okuyacağım. Önemli bölümlerini. Bu aldatmayla ilgili, aldatma ve aldatmaya karşı birey stratejileriyle ilgili. Şimdi bakalım. Individuals who commit an infidelity are attempting to increase their own reproductive success at the expense of that of their partners. Yani diyor ki aldatan bireyler kendi üreme başarılarını partnerleri aleyhine arttırmaya çalışıyorlar. Evolutionary psychological meta-theory, therefore, predicts that infidelity will have produced evolutionary selection pressures for individuals to evolve adaptations by which to reduce the likelihood of their partners committing an infidelity. Yani bu nedenle evrimsel psikoloji meta teorisine göre aldatma, bireylerin partnerlerinin aldatma ihtimalini azaltacak adaptasyonlar geliştirmesi için evrimsel seçilim baskısı oluşturur. Romantic jealousy is hypothesized to be such an adaptation. Romantik kıskançlığın böyle bir adaptasyon olduğu hipotezi ortaya atıldı. Thus, in response to a partner's suspected or actual infidelity, individuals' psychological mechanisms for jealousy is expected to be activated, causing them to be motivated to enact behaviors that either restrict their partner's interactions with individuals of the opposite sex or avoid the reproductive cost they might suffer as a result of an infidelity. Bu nedenle partnerlerin şüphelenilen veya gerçek aldatmasına karşı kişinin psikolojik kıskançlık mekanizmalarının harekete geçmesi beklenir ve böylece partnerlerinin karşı cinsle etkileşimini azaltma ya da aldatma sonucu ortaya çıkaracak üreme maliyetlerinden kaçma sonucu ortaya çıkabilir. Bakın dikkat ederseniz birey diyor, kadın veya erkek demiyor. Bu iki taraf için de geçerli dikkatli düşünürseniz. Yani arkadaşlar burada diyor ki beraberlik benim gelecek nesillere kalmam açısından tehlikeli diyerek partneri bırakıp gidebilir. Bu makalede daha sonra kadınların çocuk doğurma ve çocuğun kendi başına hayatta kalma yaşına gelene kadar hayatta kalması amacıyla girdiği ilişkide en büyük tehdidin partnerlerinin ilişkiden çekilmesiyle çocuğun o yaşa gelemeden ölmesi olduğunu söylüyor.
Yani şöyle düşünün. Arada bir dışarıda kadınlarla yatan erkeğin başka bir kadını hamile bırakma veya kaynaklarını ona yöneltme ihtimalini düşünün. Yani 1900'lere kadar insanların %99'unun arka arkaya 2-3 hasat kötü geçse çocuklarının açlıktan ölmesi tehlikesiyle karşılaştığı dönemleri düşünün. Yani böyle dışarıda bir iki kaçamağın çocukların ve kadının hayatını nasıl tehlikeye düşürdüğünü düşünün. Ne olacak değil mi? Elinin kiri. Arada bir dışarıda başka kadınlarla yatan erkeğin ailesini tamamen terk edip gitmesi ihtimalini bile varsaymasak. Ki o da çok olan bir şey. Abi ben yapmam öyle şey, karımı seviyorum. Şimdi birincisi yapıp yapmayacağını sen bile bilmiyorsun. Kaçamak diye başlayıp başka bir kadının etkisine kapılıp giden erkek sayısı az değil. İkincisi evrimsel olarak ortaya çıkan mekanizma senin bireysel durumunla ilgilenmiyor. Her neyse. Bir de arkadaşlar arada bir dışarıda başka kadınlarla kaçamak yapan erkeğin cinsel yolla bulaşan hastalık tehlikesiyle karşılaşacağı ve bu hastalığı kapıp karısına hatta doğmamış çocuğuna bırakma ihtimaliyle yüze geleceğini de düşünün. 1900'lere kadar bu hastalıkların önemli bir kısmı ölüm fermanıydı mesela. Ya bunun kadında içgüdüsel olarak bir iğrenme olarak işleneceğini düşünmeniz lazım. Yani bunun böyle olmayacağını düşünmek saflık. Yani bu tür çok ciddi problemler erkekte nasıl psikolojik olarak bir kıskançlık ve aldatılma konusunda ciddi bir yıkım yaratıyorsa kadında da aynı şekilde yaratıyor. Çünkü sonuçları kadın için de iyi değil. Yani sonuçları kadın için de pahalı. Biz erkek tarafından bakıyoruz ve diyoruz ki ya işte biz çocuğumuzun kimden olduğunu bilemiyoruz aldatma olursa falan filan. Ama kadın bilebiliyor, onun için daha hafiftir. Gerçekte öyle olmuyor arkadaşlar. Yani eskinin kadınları belki de affetmiyordu. Hiç düşündünüz mü? Belki de başka çareleri yoktu. Eskiden öyle bir iki çocuk çalışan kadın ve nafaka falan yok. 8-9 çocuk aileye ait toprakta çalışan kadın var genellikle. Yani bunları anlatma sebebim, tekrar ediyorum, aldatmanın kadın için gerçek yıkıma neden olacak bir sürü sonuca sahip olması ve bu sonuçlar nedeniyle de aldatmanın erkeklerdeki gibi ilişki bitirici olacak psikolojik problemlere yol açması. Bir de zaten günümüzde kadınların ekonomik özgürlüğü var, nafaka var. Yani gerçekler var arkadaşlar, gerçekler bu. Şimdi diyelim ki kadın çocuk için terk etmedi, çocuğun babasız büyümesin diye terk etmedi mesela. Yine de çoğu ilişkide eskiye dönülmüyor. Ben eskiye dönelim istiyorum diyen adamlar var. Yani karısı tamam boşanmayalım, çocuğumuz var, çocuğumuz küçük diyor. Ama bir daha eskisi gibi olmuyor. Yani beraberliğiniz devam edebilir ama eskiye dönme ihtimaliniz artık çok az. Şimdi benim birçok Kırmızı Hap kanalında gördüğüm en yıkıcı yalan bu.
Şimdi bazılarınız bu söylediklerim olmasını istediğiniz dünyaya uymadığı için yani beni betalıkla, mor haplı olmakla suçlayacak. Birileri kesin gerçekler acıdır. Senin için önemli olanla çelişiyorsa gerçekleri kabul etmen <laughs> zordur falan diyecek. Yani gerçekler acı evet, ama gerçek ne bilmek istiyorsanız Erkekadam.org aldatan adam yazısı altındaki birkaç hikayeyi okuyun. Ki onlar oraya yazanlar. Bir de benim konuştuklarım var. Ki o daha fazla. Çünkü çoğu insan yazmak istemiyor böyle özel bir şeyi. Ve bu adamlar genellikle işinde gücünde yüksek değerli erkekler olduğu için de arayıp soruyorlar. Yani bu boşanmış ve ailesinden olmuş erkekler gerçek birader. Şimdi bakın affeden kadın da var. Ama ben yüksek değerliyim kesin affeder diye girip yanan da çok. Şimdi bazıları da ya abicim bu adamlar gerçekten yüksek değerli değillermiş. Yüksek değerli olsaydı kesin affederdi gibi. Bunlar da genellikle hayatında evlilik mevlilik görmemiş genç çocuklar oluyorlar. Saçma sapan şeyler düşünüyorlar. Ama bu adamlar zaten tam tersi yüksek değerli adamlar. Dışarıda böyle küçük kaçamaklar falan filan yapmak çok zor değil bu adamlar için mesela. Şimdi arkadaşlar bu tavsiyeleri veren insanların hayatları %99'unun yaşadığı hayatlar gibi de değil. Şimdi bu Kevin Samuels'ın ne olduğu belli değil. Onu geçeceğim. Ona bir sonradan bir podcast yapacağım gerçi. Bu Andrew Tate'e gelelim mesela. Bunu çok söylüyor böyle. İşte erkek aldatınca kadın ses çıkarmamalı. Ama kadın aldatamaz. Şimdi Andrew Tate net değeri milyon dolarlar olan biri. Adamın sanal pezevenk olmadan önceki sevgililerin hepsi kendi anlatımına göre kendi bir yerde nasıl çok para kazandığını anlatıyordu. Ring bebekleri biliyorsunuz, adam Thai boksu yapan bir adam ve Avrupa'nın her kentinde olmak üzere, yani çoğu kentinde olmak üzere 8 tane ring bebeğe sevgilim vardı diyor. Biliyorsunuz bu ring bebeklerini falan görmüşsünüzdür. Yani onlar muhtemelen sadece Tate'in sevgilisi de değiller. Onlar da tabak çeviriyorlar muhtemelen. Fakat sanal pezevenk olduktan sonra yok abi o sanal fahişelerle poz verip duruyor ama uzun süreli beraberlikleri normal kızlar diyenler de var. Ama ben Tate'i bu çok süper ünlü olmadan beridir takip ediyorum. Neredeyse İngiltere'den kaçıp Romanya'ya yerleştiği zamandan beridir takip ediyorum. Yani değişik değişik kadınlarla beraber oluyor ama genellikle kadınlar, beraber olduğu kadınlar. Bir ara bir şey anlatmıştı. Kadınımın OnlyFans hesabı var. %20 komisyon almasam gavat gibi hissedeceğim falan gibi bir şey söylüyordu. Yani şeker bebek ya da yüksek sosyete modeli tadında kadınlarla çıkıyordu genellikle. Normal uzun süreli arkadaşlar, kız arkadaşlar da öyle normal kadınlar değil. Şimdi o adam tamamen kendi tecrübesinden konuşuyor olabilir. Çok paranız varsa yahu cebime paramı koysun gözümü kaparım tarzı Instagram modelleri ile sevgili olacaksanız evet elinizin kiri der sıyrılırsınız. Ama çoğunuzun parası olsa da o kadınlarla evleneceğinizi sanmam.
Kaldı ki Tate, zaten Tate'in kendisi de evli değil. Yani birkaç tane çocuğu var gördüğüm kadarıyla. Farklı kadınlardan. Hiçbirisiyle aile kurmamış. Aile kurma tecrübesi yok. Aile içinden de konuşmuyor zaten. Hani mesela aile kurmuş ve çok kadınlı olan adamlar var. Mesela Abu Amerika var. Amerika'da 4 tane karısı var. Müslüman bir şekilde yaşıyor. Öyle bir şey de değil bu adam. Bir de yani böyle ölü aylarda yüz binler kazanan insanlar var. Böyle kaymağın kaymağı şeklinde kazanan. Onların çevresinde de zengin adamın karısı prototipini bilirsiniz arkadaşlar. Yani çok da hoşlanmadığı kocası rahat bıraksın, konken partilerini, alışveriş turlarını karşılasın, metreslerine gözümü kaparım diye bir kadın eş stereotipi var. Şimdi bu çevrede ise mesela bir insan, bu çevrenin deneyimleri de bu olabilir. Ama normal aile kuran %99 için, özellikle de sizi seven normal bir karınız varsa, aldatma büyük ihtimalle ailenizin yıkımına gider. Yani bu tavsiyeyi dinleyip, yani yüksek değerli erkek aldatır merak etmeyin, siz yüksek değerli erkekseniz karınız affeder. Ya bunu tartıştığımıza bile inanamıyorum da neyse. Yani buna inanan adamların ilişkisinden olduğu durumlar var. Hani ilişki bitiyor, acı bir tecrübe, burnunuz sürtülüyor, düzeliyorsunuz. Ama evli adamlar yani kendileri acı çekiyor, çocukları ve karıları da acı çekiyor, aileleri yıkılıyor. Yani bize yazanlar aman aldattım, yakalandım, mühim değil, boşandım diyen vurdum duymaz adamlar da değiller. Yani karılarıyla eski hallerinin özlemiyle yaşayan, boşanmış olmanın acısını çeken insanlar. Yani yapmayın arkadaşlar, bu tavsiyeleri dinlemeyin. Tavsiyeler gerçekle alakasız tavsiyeler. Yani evrimsel psikolojiye, toplum değerlerine falan filan her şeye ters. Bu her şeye göre saçmalık. Sonunda da olan size olur. Çocuğunuza olur, ailenize olur. Size bu tavsiyeyi verenlere değil. Bahsettiğim adamların çoğu mutlu bir evlilik içinde, karılarıyla aralarında cinsel ilişki de var. Az sayıdaki adam, yani Amerika'da gördüğüm araştırmalara göre evli çiftlerin %2'si 3'ü, belki daha fazlasıdır bir miktar ama %10'u değildir muhtemelen. Seksiz bir evlilik içindeler ya da ayda bir işte görev seksi yapıyor karıları. Şimdi bu adamların mesela birliktelik sorunları var. Cinsel istekleriyle ilgili. Şimdi karıları tabii ki bu adamlarla yatmak zorunda değil ama evlendiğiniz zaman birbirinize yani başkalarıyla yatmayacağım sözü veriyorsunuz ama başkalarıyla yatmayacağım ama birlikte olacağız. Yani biz birbirimizle birlikte olacağız sözü de veriyorsunuz. Türk hukukuna göre mesela cinselliğin olmaması boşanma sebebi. Benim böyle adamlara tavsiyem aslında boşanmaları.
Ama hani bu adamların bazıları dışarıda işte, yani çünkü karılarıyla seks yapmıyorlar. Karıları kendileriyle birlikte olmuyor. Dışarıda bir şeyler yapmaları yine anlaşılır. Çünkü hani diyelim ki kadın yakaladı, tabii mahkemede tazminat falan filan var da duygusal olarak hiçbir problemleri yok aslında. Yine etik değil. Yine tavsiyem boşanmaları daha iyi ama hani her erkek de her durumda boşanamıyor biliyorsunuz. Boşanmak kolay bir şey değil. Fakat burada benim bahsettiğim erkekler, yani bu aldatan adam yasının altına gelen erkeklerin büyük bir kısmı aslında karılarıyla ilişkileri gayet güzel. De bundan mesela kadınlara acımasızca boşayın tavsiyesi veririm. Yani kötü bir şey. Yani affetmeye çalışın derim ama affetmiyorsanız çocuk bile olsa kimse de sizi suçlayamaz. Çünkü kadınlara da ya aldattım affet güzelim ne olacak falan tavsiyesi veriliyor. Sonuçta belli bir yaşın üstünde bir çocukla birdenbire ailesiz kalmak birçok kadının psikolojik olarak çok daha derinden etkileyebilecek bir sonuç olabiliyor. Fakat dediğim gibi az önce bahsettiğimiz evrimsel psikolojik baskı yüzünden kadın bunu kaldıramayabilirse de saçma bir şey değil arkadaşlar. Yani çünkü şöyle düşünecek birçok insan, bu modern kadının şımarıklıklarından birisi. Yani kocasının elinin kiri için aileyi dağıtmak modern kadın şımarıklığı falan diyecek bazı insanlar da az önce bahsettiğimiz evrimsel psikoloji makalesinde gördüğünüz gibi, umarım görmüşsünüzdür. Öyle modern kadın şımarıklığı falan değil. Evrimsel olarak içimize işlenmiş bir kod. Kadınların içine de işlenmiş bir kod. O yüzden dediğim gibi böyle her duyduğunuza inanmayın. Özellikle etik olarak size garip gelen bir şey varsa onu bir sorgulayın. Eskiden çok geliyordu yani yine. Ya karımı aldattım, beni boşamak istiyor, ne yapacağım abi? Yani bu adamlar geliyorlardı ama hiçbiri de şey demiyordu. E abi ben yüksek değerli adamım, hani affedecek demiyorlardı. Bu yeni çıktı. Zaten bu programın konusu da, bu podcast'ın konusu da bu tam olarak. Yani eskiden adamlar yaptık bir eşeklik, boşanıyoruz. Şimdi kendimi nasıl affettiririm modundaydı. Bir de ilginç, o adamlarla mesela bu adamların bu yeni nesil elimin kiri yüksek değerliydim niye affetmedi adamların arasındaki fark, pişman değiller abi adamlar. Yani tek pişmanlıkları yakalanmış olmak. Kadına gidip şey diyorlar ya çok önemli bir şey de ya affet ya falan diyorlar abi, ağzını açmasan daha iyi. İçten bir özür falan diledikleri yok çünkü yani çok bariz bir şekilde pişman falan da değiller. Çok bariz görülüyor bu. Tek pişmanlıkları yakalanmış olmaları. Evet, bu da kadının hani evrimsel psikolojik taraflarını yüklüyor çünkü pişman değilsin. Çok bariz belli. Ses tonundan, konuşmandan, her şeyinden belli. E ne olacak şimdi? Yeniden yapma ihtimalim var. Yani yol yakınken bıraksam mı düşüncesi daha ağır basıyor.
Şimdi arkadaşlar bitirmeden de bir uyarı yapayım. Evlilikten çok uzak yaşlarda, daha evlilikle hiçbir alakası olmayan genç arkadaşlar gelip de yorum falan yapmayın. Bu biraz büyüklerin tartışması, büyüklerin işi. Sizin işiniz değil. Yani ilkokul çocuklarıyla üniversite sınavı tartışmak istemiyorum. Ona benziyor bu. Siz belki ilkokul çocuğu değilsiniz ama yani bekara karı boşamak kolay tabii. Özellikle günümüzde genç erkekler evlilik deyince çok önemli bir şeyi çok es geçiyorlar. Evliliğin çok önemli bir kısmını. Çocuk tamamen evlilik iki kişi arasında tamamen yapayalnız geçirilecek bir şey gibi davranıyorlar. O yüzden aşağıya gelip de böyle sinir bozucu şeyler yapmayın arkadaşlar. Yani sırf böyle 18 yaşında bir adam gelmiş eke eke bir şey yapıyor diye çıkartabilirim onu yorumlardan. Evet arkadaşlar, bu yayını beğendiyseniz kanala üye olmayı, subscription'ı nasıl Türkçe'ye çevirmiyorum, bir paralı üyeliğimiz yok. Yani kayıt oluyorsunuz. Sanırım size uyarı geliyor. Çanı işaretlediğiniz zaman da uyarı geliyor. Daha fazla insana yayılmasını istiyorsanız bu programın, özellikle önemli olduğunu düşünüyorum ben bunun. Beğenmeyi unutmayın ya da beğenmemeyi unutmayın.